Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte bir Clash of Clans'ta bir hile klanını göstereceğim arkadaşlar. İkinci seviyede çok hızlı yürüyor. Bunu göstermek için bunu çekiyorum arkadaşlar. Bunu da YouTube'a açacağım ve Clash of Clans şey e, kurucularını açacağım. Onlar da izleyecek bu videoyu. İnşallah klan kapanır inşallah. Hile kullanıyor. Birazdan da hepimiz göreceğiz zaten. Hadi. İkinci seviyede bu kadar hızlı yürüyebilir mi ya? Bakın şimdi arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Evet. Haritayı görüntülüyoruz. Bu bizim klan. Şimdi şu antiviziye bakın arkadaşlar. Şimdi tekrara basıyorum. Bakın hız birinci ikisi değil mi? Evet. Şimdi üçüncü seviye devin hızına bakın arkadaşlar. Bu kadar hızlı olabilir mi? Üçüncü seviye dev. Bakın bakın. Bakın görün arkadaşlar. Burada hileler var. Ne hileler var? Bakın bakın. Aha, şimdi o öldü değil mi? İyi bakın. Bakın arkadaşlar, bakın bakın deve bak deve. Bakın bakın ne kadar hızlı, bakın bakın. on beş tane dev. Çok hızlı arkadaşlar. Bu kadar hızlı olabilir mi? Bakın ya. Bakın hep, hepsi iki vurmada indiriyor. Artık nasıl bir hack kullandılarsa. Ama arkadaşlar yani bu kadar dev hızlı yapamaz ki vuruş. on beş tane. Abi bir de bu adam var ya, devi ikinci seviyeydi arkadaşlar. Hile yapıp devi üçüncü seviyeye çıkarmış. Bakın bakın bakın. Hepsini iki koyuşta, iki vuruşta kırıyor duvarı ya. Bakın ya böyle.
Bakın şu tekliğe bakın. Tekliğe. Geliyorlar. Çok hızlı yürümüyorlar mı arkadaşlar? Çok hızlı yürüyorlar arkadaşlar. Böyle olmaz ya. Bakın bir de buna bakın arkadaşlar. Bu da belki de bir ikinci seviye. Bu da üç. Arkadaşlar yani üçüncü seviye dev o kadar hızlı mı olur ya? Birisi söylesin ya. Böyle olmaz yani arkadaşlar. Vallahi olmaz ya. Adam geliyor hile açıyor. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar.